Çoğu insan altının kuvarsla ortak ilişkisini bilir. Altın damarları genellikle kuvars kayaçlarında oluşur ve kesinlikle aranması gereken bir göstergedir. Bununla birlikte altın arayıcısı, kuvars varsa altın kesinlikle vardır kanısını taşıyor. Kuvarsın olduğu her yerde altın olur bilgisi yanlış bir bilgidir. Kuvars, dünya yüzeyinde en bol bulunan ikinci mineraldir ve çok az altın bulunan veya hiç bulunmayan birçok yerde bulunabilir. Bu nedenle kuvarsın tek başına varlığı, altının o bölgede olduğu anlamına gelmez. Tek başına kuvarsın varlığı altının nerede bulunabileceğinin çok iyi bir göstergesi olmasa da, altın ve kuvarsın güçlü bir korelasyona sahip olduğu birçok altın bölgesi bulunduğuna şüphe yoktur. Özetlemek gerekirse sonucu şöyle açıklayabiliriz. Kuvarsın olduğu her yerde altın yoktur fakat altın ile kuvarsın çok güçlü bir bağı vardır. Bazı bölgelerdeki kuvarslarda altın bol miktarda vardır, bazı bölgelerdeki kuvarslarda altın az miktarda vardır ve bazı bölgelerdeki kuvarslarda ise hiç yoktur. Derede Altın Arama kanalı olarak sizlere en doğru bilgileri vermeye devam edeceğiz. Bu tür bilimsel ve doğru bilgilerin devamı için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın.